SİHA için süre?
2 dakika 11 saniye.
Teşkilat dizisi birinci sezonunda hızlı bir giriş yaparak ciddi bir hayran kitlesini ekran başına kitlemeyi başarmıştı. Her bölümde yenilenen yurt içi ve yurt dışı operasyonlar, savunma sanayi projelerine referanslar ve geniş oyuncu kadrosu ile sezon sonunda da aynı başarıyla ulaşıldı.
SİHA destek için yolda. Helikopter? Başkanım ne emredersiniz?
İkinci sezonda ise yönetmen değişikliğiyle beraber oturmuş kadro ile bu başarı devam ettirilerek senaryoya sürekli olan hikayelerle bir derinlik katıldı. Üçüncü sezona ise neredeyse tüm kadro tırpanlanarak ve özenle işlenmiş uzun soluklu hikayeler yok sayılarak girildi. Ömer karakterini Türk izleyicisi tarafından sevilen bir oyuncunun üstlenmesine karşın diziye ruhunu veren Serdar, Mete Başkan, Ceren, Hulki, Hakkı Dayı gibi karakterlerin ani çıkışı ve hatta Pınar, Hakkı Dayı'nın oğlu ve Tövbekar gibi gelişmekte olan yan karakterlerin birden ortadan kaybolmaları, izleyicide adını koyamadığı ama alttan alta rahatsızlık veren bir boşluk hissi oluşmasına neden oldu. Ayrıca Serdar'dan alınıp Ömer'in üstüne giydirilmiş, kavuşulamayan baba hikayesinin sakız gibi uzatılması, yine bir türlü küllerinden doğamayan Zehra ve Ömer'in aşk hikayesi de izleyicilerin ilgisini kaybetmesine neden oldu. Düşman karakterler de sezonun ortasından itibaren tekrara girmiş durumdalar. Seyirci Hartley, Francis ve Hartley'in kızını gördüğünde artık ağızlarından ne çıkacağını ve neler olacağını tahmin edebiliyor. Kadro darlığı ise başka bir göze çarpan problem. Geniş ekibiyle operasyonlar yapan teşkilat, 3. sezonda daha önce öğlen yemeği için bile masalarından kalkmamış olan Uzay ve Gürcan'ı sahaya sürdü ve Gürcan girdiği ilk çatışmada ördek gibi vuruldu. En gözde savunma projelerinin işlendiği, uluslararası operasyonların hız kesmediği dizi maalesef kısmen bir mahalle, kısmen bir aile ve kısmen de ikinci sınıf bir polisiye dizi haline geldi. Dizinin jenerik müziğini dinlemek için bile 1,5 saat ekran başında durabilecek kemik kitlesi tabii ki diziye sırtını dönmüyor. Ama izlenme rakamlarına baktığımızda dizinin başlangıç dönemine göre her 10 izleyicisinden 9'unu, yine 3. sezonun başına göre de her 3 izleyiciden ikisini kaybettiğini görebiliyoruz. Umarız dizi sezon sonunu bir şekilde getirerek yeni sezona bütün bu eksikliklerinden arınmış olarak girer. Beğeni göndermeyi ve bizi takip etmeyi unutmayınız.